Gazeteci Barış Yarkadaş T G R T Haber Televizyonu'nun canlı yayınında yine dikkat çeken açıklamalarda bulunmuş. İsrail ve İran arasında bir gerilim var. Bununla ilgili değil ha. T G R T Haber Televizyonu'nda hala C H P kurultayı tartışılıyor. Başka işleri güçleri yokmuş gibi. Özgür Özel mahkemeden mutlak butlan kararı çıkarsa biz bu kararı tanımayız dedi. Bunun üzerine de Barış Yarkadaş Kemal Kılıçdaroğlu'nun nasıl bir hamle yapacağını açıkladı. Aynen şunları söylüyor o canlı yayında. İşte diyor, iptal kararı çıkarsa C H P'nin tüm il başkanları Ankara'ya gelip nöbet tutacak. Polis zorla C H P Genel Merkezi'ne girmez. Kemal Bey notere gider, mühür yetkisini alır, C H P çalışanlarına da yeni çalışma adresini iletir. Barış Yarkadaş'ın açıklamaları aynen böyle. Kemal Bey mühür yetkisini alır da acaba ilk seçimde halk mührü Cumhuriyet Halk Partisi'ne bu kez basar mı? Bence basmaz. C H P seçmeninin büyük bir bölümü C H P'yi cezalandırır. C H P'de yüzde sekiz yüzde dokuz seviyelerinde bir partiye dönüşür. Bunu istiyorlarsa buyurun devam etsinler. Bunun tersini yaparlarsa Özgür Özel'in yanında yer alıp o kurultayda hiçbir şekilde şaibe olmamıştır veyahut illaki tekrar kurultaya gitmemiz gerekiyorsa ben aday olmuyorum, Özgür Bey'i destekliyorum derse Kemal Kılıçdaroğlu tarihe geçer ve yüzde kırka doğru yürür Cumhuriyet Halk Partisi. Ama bunu yapmazlarsa yüzde sekizi yüzde dokuzu geçemezler. Özgür Özel ve beraberindeki kişiler de başka bir parti mi kurar, Memleket Partisi'ne mi katılır bilemeyiz. Ama bildiğimiz tek bir şey var. Kemal Kılıçdaroğlu'nun genel başkanlığında seçime gidecek bir C H P'nin artık şansı yok. Tıpış tıpış oy verme devri de bitti. Barış Yarkadaş şimdi bunu bilmiyor, bunu görmüyorsa, yorumlara bakmıyorsa, seçmenin nabzını okumuyorsa diyecek bir şey yok. Kendisi zaten Özgür Özel'in kazanması durumunda mesleği bırakacağını da söylemişti. E mesleği de bırakmadı. Biz şimdi neye inanacağız? Bu yorumların hangi birine inanacağız?